Kışta mı gene onu oynayayım? Çok yüksek. Bak vardır diyorum ama. İşte bulunduğu yere yapmak istemiyor. Haklar H harfinde.
Enes abi, senle 2 dakika ayakkabı. Abi bir şey soracağım.
Damla'nın internet sitesine.
Baktım ben göremedim ya. Denizde son durum, hava 3 gün boyunca yani salıya kadar lodoslu. O yüzden balık az çıkıyor. Tekneler çıkamadığı için dalgalardan dolayı zor geliyor balıklar ve balıklar zor geldiği için biraz bütçeye uygun değil. Palamut bitiyor, hatta bitti denilebilir. O yüzden hamsi çok çıkıyor. Tezgahlardaki son durum hamsi uygun. Gayet güzel alınacak fiyatlar.
Rakamlar nedir?
50'ye 150 gidiyor şu an.
Diğer balık çeşitlerimizin rakamları nelerdir?
İstavrit var, barbun var, barbun 150, istavrit 150, mezgit var 200 lira kilosu. Çinekopumuz var 300 lira, çok güzel, yeni geldi. Öyle.